Anam çıldıracağım ha.
Evet arkadaşlar, normal şartlarda hemen üç dört gün sonrasına randevu veren İngiltere vize sistemi şu anda yaklaşık bir ay sonrasına randevu veriyor. En erken bir ay sonrasına on üç Mayıs'a randevu veriyor İstanbul için. Ankara için ise randevu bulunmuyor. İngiltere vizesine belki başvurmayı düşünüyorsunuz. Belki ön, ön araştırma yapıyorsunuz. Bu videoyu izlemenizde fayda var. Çünkü bunu bilerek hazırlığınızı erkenden yapacaksınız. Şu anda İngiltere vizesine başvuracaksanız en az iki ay öncesinden tavsiye ediyorum. Normal şartlarda bir ay öncesinden vize başvurmanı, vizeye başvurmanızı tavsiye ederdim. Şu anda arkadaşlar randevu inanın çok zor bulunuyor. Bakın şu anda en erken on üç Mayıs'ı gösteriyor. Buradan üç üç gün sonrasında şöyle baktığımız zaman randevu bulunurdu. Bakın şu anda en erken on üç Mayıs'ı gösteriyor. Buradan Standard Assisted yani free. Burada e, vize ücretinin haricinde ek ücret ödeme yapmadan alabileceğimiz randevu en erken on üç Mayıs gösteriyor. Bakın şöyle geçelim. Hiçbir mesela tıklayalım, e, e, Nisan'ın otuzuna tıklayalım mesela. İşte Mayıs'ın beşine tıklayalım. Yok. Ee, şurada Premium Lounge var. Premium Lounge işte özel bir salondan vize başvurusu yapıyorsunuz. Yine e, e, İstanbul'daki veya Ankara'daki başvuru merkezlerinde ama bu kaç para? beş bin yedi yüz altmış lira. İsterseniz bunu seçebilirsiniz tabii ama vize ücreti harici, haricinde ek ödeme yapmak istemiyorsanız, belgelerinizi kendiniz yüklemek istiyorsanız bunun için randevu bir ay sonraya veriliyor. Hemen Ankara için bakalım. Ankara için on beş Mayıs'ı gösteriyor. En erken randevu on beş Mayıs tarihi açıldı. Bakın en erken ya on beş Mayıs çok ileri bir tarih normal şartlarda İngiltere vizesi için. Umarım bu e, sorun geçici e, geçicidir. Yani büyük ihtimalle bu sorun geçici arkadaşlar. Yani bir ay sonra bu kadar başvuruların uzun süre uzun sonraya sonraya randevu vereceğini düşünmüyorum. Bu sorun bence bir an önce hallolacak. E, ama siz tabii ki başvurunuzu önceden yapmanızı tavsiye ederim. Bu arada prime time randevusu var. İşte saat sekizde, sekiz civarında sekizden önce gitmeyi düşünüyorsanız bu prime time, time randevusunu alıyorsunuz veya istediğiniz vakitte gitmek istiyorsanız randevuya, ben saat kısıtlama olmasın, istediğim saat gidip başvuru yapayım diyorsanız altı bin dokuz yüz on iki lira arkadaşlar. Yani böyle imkanlar da var tabii ki. Parasını verip yapabiliyorsunuz ama birçok insan tabii ki bunu yapamayacak durumda. O yüzden ben size buradan başvuruları söylüyorum. Bu arada yeni bir başvuru merkezi açılmış arkadaşlar. İstanbul Altunizade'de Anadolu yakasında. E, normalde biliyorsunuz e, Mecidiyeköy Şişli tarafındaydı bu başvuru merkezi. E, bu Altunizade'ye de açılmış ama bu premium ücretli, yani ek ücret ödüyorsunuz. Ne kadar? altı bin sekiz yüz elli lira ek ücret öderseniz Anadolu yakasında yapabilirsiniz. Yani başvurunuzu Anadolu yakasında yapabilmeniz için bu kadar baş, e, başvuru ücreti alıyorlar. Tabii böyle böyle değil. Bu başvuru ücreti şey merkezi yeni. Şu anda premium ücreti ödediğiniz zaman başvuru yapabiliyorsunuz. Yani bunun için almıyorlar tabii ki. Belki bu da ileride ücretsiz olur ama sanmıyorum. Yani premium randevular için yapmışlar bunu. Bu arada diğer şehirler de var tabii. İzmir, Bursa, Antalya, Ankara, Adana. Burada da, burada buralardan da başvuru yapabiliyorsunuz ama burada yine vize ücretinin haricinde e, premium e, ücretini ödemeniz gerekiyor. Yani bakalım mesela Adana, Adana için ne kadarmış? üç bin sekiz yüz yetmiş dört lira. üç bin sekiz yüz yetmiş dört lira öderseniz buralardan da başvuru yapabiliyorsunuz.
Ee, Ankara ve İstanbul için bu ücreti ödemiyorsunuz normal şartlarda. Ama bu başvuru merkezlerinden yapmak isterseniz bu ücret alınıyor. Neden? Bu çünkü bu başvuru merkezleri daha az kullanılıyor. E, bu işte e, parasını çıkarması için böyle bir şey yapıyorlar herhalde. Detayları e, hani bilmiyorum. Tabii ki Schengen, bir Schengen vizesi gibi değil, Amerika vizesi gibi değil. Biliyorsunuz Amerika e, A B D vizesi yani belki iki yıl sonraya randevu veriliyor, bir buçuk yıl sonraya. E, Schengen vizeleri de işte e, kayıt oluyorsunuz. Randevu açıldığı zaman işte size bir sıra veriyor. Öyle şey yapıyor. Normal direkt e, randevu e, alamıyorsunuz birçok ülke için veya işte üç iki üç ay sonraya veriyor. Ama İngiltere vizesinde hiç öyle bir şey yoktu. Yani üç dört gün sonraya, ben hatta ertesi güne randevu aldığımı bile biliyorum. Son zamana kadar bu böyleydi arkadaşlar. Bir, birkaç güne kadar, ama son birkaç gündür ciddi bir yoğunluk söz konusu. Şimdi bunun nedenlerinden bahsedeceğim. Bence en büyük sebebi e, ben
Vay canına!
Yani ben derken şöyle arkadaşlar, birkaç gün önce İngiltere vizesine zam geldi. Tabii ki ben ve birçok insan e, İngiltere vizesine hani zam gelmeden vatandaşların bir an önce başvurması için hep video çektik, tavsiye ettik. Yani daha doğrusu e, ben onu duyurdum, birçok insan da duyurdu ve birçok insan vize başvurusu yapıp zam gelmeden randevu, muhtemelen randevu aldı. Bu yüzden randevular şişmiş olabilir. Birinci sebebi bu. İkincisi yaz yaklaşıyor. Tabii yaz dönemi biliyorsunuz çok daha yoğun oluyor. Bu nedenle biraz yoğunluk olmuş olabilir ama e, bu biraz daha ikinci planda. Bunun en büyük sebebi bence zam, zam geldiği için birçok insan randevu aldı. Bu yüzden randevu kolay kolay bulunmuyor. Tabii diğer sebepler de olabilir. İşte ne bileyim, personel azlığı olabilir ama tabii ki bu sistemle bilmiyorum alakası, tabii yine alakası var. Sonuçta personel azal, azalttıkları zaman daha az randevu işleyebiliyorlar. Bu yüzden daha az e, başvuru alabiliyorlar. E, bunun dışında ne bileyim belki başvuru merkezinde bir çalışma yapılıyordur veya sistem güncellemesi yapılıyordur. Bilmiyorum ama büyük ihtimalle arkadaşlar e, bu zamdan dolayı şu anda ne yapmanız gerekiyor? Eğer İngiltere vizesine başvuracaksanız en az iki ay önceden, bakın iki ay önceden başvuru yapın ki, çünkü randevuyu bir ay sonrasına veriyor. Diyelim ki e, seyahatiniz Haziran'da, siz şu anda başvuru yapıp randevu alacağınız zaman işte bir ay sonrasına veriyor, Mayıs'a. Mayıs'ta başvuracağınız zaman yaklaşık bir ay içinde de sonuçlanıyor. Haziran'a vizeniz hazır olur. Yani Haziran'ın sonuna falan gitmeyi düşünüyorsanız. Bu yüzden biraz daha e, başvuru işlemlerini erkene çekin. Zaten birçok insan bunun belki e, bu Schengen A B D vizesinden dolayı hep artık insanlar çok hazırlıklı, bana e, diyor ki işte ben Eylül'de seyahat edeceğim. Şimdi ne zaman başvurmalıyım? Şu andan hani öyle bir e, önlem almış insanlar. E, zaten bunun farkında ama ben yine bir uyarayım, video çek, çek, çekeyim dedim. E, bunu bilgilendireyim sizi dedim. Her zamanki gibi bilgilendirici videolar çekmeye çalışıyorum İngiltere vizesiyle alakalı. Eğer İngiltere vizesine bir an önce başvurmayı düşünüyorsanız böyle bilgisayar başında oturup e, randevu kovalamanız lazım. Gerçekten İngiltere vizesi de umarım bu duruma düşmez. Bir an önce bu sorun hallolur. Evet arkadaşlar, siz de bu yoğunluktan etkilendiyseniz lütfen yorumlarda Deneyimlerinizi paylaşın. İngiltere vizesiyle alakalı tüm sorularınızı da yine bu videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Ben cevaplayacağım. Yeni güncelleme, güncellemeleri, duyuruları, işte ne bileyim zam geliyor diye duyuruyor. Kaçırmamak için arkadaşlar abone olun. Ben İngiltere vizesiyle alakalı bir sürü video paylaşıyorum. İngiltere vizesinde, vizesinden red almamak için ne yapman gerekiyor, dikkat etmen gerekenler, işte nasıl vize alınır, başvuru formu nasıl doldurulur, hepsini ben anlattım. Videolarımı izleyebilirsin. Kanalıma abone olmayı unutma. Bu videoyu beğenmeyi unutma. Bir başka videoda görüşmek üzere. Teşekkür ederim.